Raporları okudum. Söyleyeceğim şu. Gemi limana girdiği an operasyon başlayacak ve kaçırılan kız sağ salim bulunacak.
Tabii başkan, bulacağız. Cem ve Elif adama verilen telefon üzerinden sinyal takibi yapıyor zaten. Her an sonuç alabiliriz.
Dün İvan üzerinden Ali ile Haptor'un teması bizim için çok kıymetli.
Evet, mutlaka.
Yazdığın raporu okudum. Açık açık yazmışsın. Yani Suriye'de olanları biliyorum. Haptor'a ateş etmek nedir Yıldırım ya? El Fas'ta vurmuşsun. Bize sadece o lazım değil. Onun ipini tutanlar lazım. Finans kaynakları ne? Öbür adam kim? Görmüyor musun? Vatanımız üzerine çok büyük oyunlar oynanıyor. Sadece büyük milletler büyük zaferler kazanabilir demiş Atatürk. Biz çok büyük bir milletiz. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Ama şimdi bizim büyük zaferlere ihtiyacımız var Bozok. Bu adamların hepsinin kökünü kazıyacağını bildiğim için seni göreve geri çağırdım. Yıldırım, senin yaşadıklarını herhangi birinin kaldırması kolay değil. Hiçbir tanıdığım senin yerinde olmak istemez, bunu biliyorum. Ama şunu unutma. Yaşadıklarına rağmen ayaktasın ve onun için güçlüsün. Ve onun için buradasın. Raptor'u ve adamlarını sağ istiyorum. Bu arada eğer kendine hakim olamayacaksan, duygularına gem vuramayacaksan görevden çekilebilirsin. Sana çok ihtiyacım olmasına rağmen seni görevden almak mecburiyetinde beni bırakma. Şimdi gelecek kişi çok önemli. Onunla ilgilenelim. Evet, sizin konuşacaklarınız vardır. Ben sizi yalnız bırakayım. Fahrettin Başkan, söylediklerimi unutma Yıldırım. Doğru hamle bizi ileri taşıyacaktır.
Tamamdır başkan.
Fahrettin Başkanım nasılsınız? Çok uzun zaman oldu. Görüşemedik sizinle.
Oldu ya. Çok uzun zaman oldu Yıldırım. Seninle görüşmek istediğimi Alptekin'e söyleyince duydum ki torunumla birlikte Haptor'un peşindeymişsiniz.
Doğrudur başkanım. Sizinle olan yakınlığımızdan haberi yok tabii.
Olmasın. Olmasın. Böyle iyi. Bu arada maalesef Tahir Bey'i de kaybettik Yıldırım.
Öyle mi? Haberim yoktu başkanım. Başımız sağ olsun.
Nur içinde yatsın. Onun yerini benim doldurmamı istediler. Gerçi onun yeri kolay kolay dolmaz ama bundan sonra seninle daha çok iletişim halinde olmamız gerekecek.
Olalım başkanım. Özlemişim ben sizi.
Yusuf nerede?
Yukarıda silah envanterine bakıyor.
Geminin yanaşmasına az kalmış. Nereye yanaşacak?
Abi geminin yanaşacağı yer burası. Boğaza girmesine birkaç saat kaldı.
Korkut. Hah, geldin mi? Ben de seni arayacaktım. Az önce kimle konuştun tahmin et. Buyurun Şebnem Hanım. Tamam, aktarın lütfen. Efendim?
Selamlar. Terörle mücadeleden Canan Doğan ben. Anlatacağım konuyla ilgili size aktardılar.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Haptor Bin Said'in eşiyle iletişim halindeyim. Suriye'de. Hastanede beni kurtardıkları sırada telefon numaramı vermiştim. Beni doktor zannediyor. Kızını kurtarmam için yardımımı istedi.
Bu çok önemli bir bilgi. Ne zamandır iletişim halindesiniz?
Bir iki gün oldu. Dün gece kaçacaktı ama Haptor'un adamları onu durdurmuş. Allah'tan telefonunu elinden almamışlar. Bilişim departmanımız sayesinde telefonuna bir program yükledik. Kaldığı yerin koordinatları elimizde. Ben size zaten bununla ilgili bir dosya hazırlattım. En kısa zamanda onun oradan alınması gerektiğini düşünüyorum.
Güzel, güzel. Güzel düşünmüşsünüz. Ben birini yollayıp dosyayı aldıracağım sizden.
Tamamdır, bekliyorum.
Ben de birini yolladım dosyayı alsın diye.
Şimdi Haptor'un karısını almak bizim için çok büyük koz. Ama aynı zamanda büyük hamle. Yıldırım Bozok'a danışmak lazım.
Komiserin Haptor'a özel bir nefreti var.
Nasıl yani?
Şöyle yani. Ya geçmişten gelen bir nefret var belli ki. Belli ki uzun süredir peşinde. Ben bu hırsı başka türlü açıklayamıyorum.